Günaydın ve Salı gününün piyasa değerlendirmesine katıldığınız için teşekkür ederiz. Bugün bana ticaret masasında Deniz son gelişmeleri aktaracak. Deniz?
Bitcoin rezervleri 13 Ocak'ta 2.35 milyon BTC'ye düşerek Haziran 2018'den bu yana en düşük seviyeye indi. Kurumsal alımların devam etmesiyle yatırımcılar olası arz şokuna odaklanıyor. ABD hisseleri haftaya düşüşle başladı. S&P 500 güçlü istihdam verilerinin ardından tahvil getirilerinin yükselmesiyle 2 ayın en düşük seviyesine geriledi. Bu durum Fed'in yıl boyunca şahin duruşunu sürdüreceği beklentilerini güçlendirdi. Güçlü istihdam raporunun faizlerin daha uzun süre yüksek kalacağı beklentilerini güçlendirmesiyle ABD hazine getirilerindeki son artış daha da hız kazanabilir. Bu durum 10 yıllık tahvil getirilerinin %5'e ulaşabileceği endişesini arttırırken bazıları bunun piyasaları sarsabileceğinden korkuyor. ABD Redbook Endeksi 13.55 GMT'de, ABD API haftalık ham petrol stoku 21.30 GMT'de, Hollanda Tüketici Fiyat Endeksi 05.30 GMT'de yayınlanacak. İtalya Endüstriyel Çıktı 09 GMT'de, Japonya Ekonomi Gözcüleri Araştırması mevcut 05 GMT'de, Japonya Ekonomi Gözcüleri Araştırması beklenti 05 GMT'de yayınlanacak.
Umarız salı gününün piyasa değerlendirmesinden keyif almışsınızdır. Yarın sabah son dakika haberlerinden ve finansal etkinliklerden haberdar olmak için giriş yaptığınızdan emin olun. Bol kazançlı günler dileriz.